Doğu Roma'nın Anadolu yakasındaki en ehemmiyetli şehirleri hiç şüphesiz Bursa, İznik ve İzmit şehirleriydi. Bu şehirlerin surları kalın ve yüksekti. Ele geçirmek ise oldukça zordu. Bu şehirlerin kolayca ele geçirilemeyeceğini bilen Osman Gazi, şehirlerin etrafındaki köy ve kasabaları ele geçirmeye karar verdi. İlk önce Bursa ve civarını fethetmeye koyuldu. Kısa sürede Kite, Kestel ve Ulubat kaleleri fethedildi. Bursa şehrini ise ablukaya alarak civarına iki tane hisar yapılmasını emretti. Bu hisarlara askerler yerleştirerek Bursa şehrinden kimse çıkmayacak, şehre kimse girmeyecek diye emir verdi. Osmanlı topraklarına mücahitlerin katılımı ile Osman Gazi'nin emirlerini bekleyen onlarca komutan ve mücahit olmuştu. Sefer, gaza ve cihat aşkıyla yanıp tutuşan bu mücahitleri durdurmak oldukça zordu. Onlar Osman Gazi'den sadece fethedilecek toprakları işaret etmesini bekliyordu. Bursa'nın civarı tamamen fethedilmiş olduğundan geriye İznik ve İzmit şehirleri kalıyordu. Ancak bu bölgeleri iyi bilen birinden destek almak gerekiyordu. Osman Gazi dostu olan Harmankaya Tekfur'una haber gönderip Sakarya civarına yapılacak akınlarda ordusuna yardımcı olmasını istedi. Bunun üzerine Harmankaya Tekfur'u Mihal adamları ile yola çıkıp Osman Gazi'nin yanına vardı. Müslüman olmak istediğini ve Osman Gazi'ye bağlanarak onunla birlikte cihat etmek istediğini söyledi. Dostunun Müslüman olmak istediğini gören Osman Gazi'nin gözleri doldu ve sevinç gözyaşları dökmeye başladı. Ona kelime-i şehadeti öğreterek Müslüman olmasına vesile oldu. Böylece Harmankaya Tekfuru Mihal adını Abdullah Mihal olarak değiştirerek Müslüman oldu. Osmanlı tarihinde adını sıkça duyduğumuz Mihaloğlu Akıncıları işte bu zatın soyundan gelmekteydi.
Osman Gazi fetih için gerekli hazırlıkları yaptıktan sonra Mihal ile Saltuk Alp'e Orhan Gazi ile birlikte Karacahisar'da durmalarını ve ülkenin güvenliğini sağlamalarını emretti. Ardından harp hazırlıklarını tamam edip fetih için yola çıktı. İlk olarak Lüblüce Hisar önüne geldi. Bu hisarın tekfuru Osman Gazi'ye karşı hiçbir direniş göstermeden teslim olmayı kabul etti. Osman Gazi de onu ödüllendirerek onu kendi hisarında hakim olarak bıraktı. Lefke ile Çadırlık tekfurları da kendi rızalarıyla şehirlerini teslim ettiler ve Osmanlı Devleti'ne katılmak istediler. Ertuğrul Gazi'nin yetiştirmelerinden olan Samsa Çavuş Osman Gazi'ye şöyle dedi. Hanım, bu ili ben kuluna tayin eyle ki boyun eğenlerin bir daha baş kaldırmalarına mecal, düşmanla tekrar birleşmelerine ihtimal bırakmayayım. Osman Gazi ise onun bu isteğini şöyle cevapladı. Bunları yurtlarından sürerek başka bir yere çıkarmak, itaat kapısının bir daha açılmamak üzere kapanması sonucunu verir. Ondan sonra kimse de kendi dileğiyle boyun eğmek isteği kalmaz ve keskin kılıçlar kan dökmedikçe düşman ülkelerinin fethedilmesi mümkün olmaz. Böylece Samsa Çavuş'un arzusu reddedildi. Ancak bununla birlikte kendisine gönülden bağlı olan bu yiğidin hatırını almak için Yenişehir suyu kenarındaki hisarın onun tımarına katılmasını buyurmuştu. Burası hala Çavuşköyü adıyla anılmaktadır. Ardından Osman Gazi ordusuyla Yenice şehri önüne geldi. Buranın tekfuru da hiçbir direniş göstermeden Osman Gazi'ye teslim oldu ve Osman Gazi'den iltifat gördüğü gibi kendisi de zaferleri gölge edinmiş askerler arasına alındı. Buradan Akhisar'a gidildi. Akhisar tekfuru ordusu ile Osman Gazi'nin karşısına çıktı. Akhisar şehrinin önünde muharebe yapıldı. Ancak Rumlar kısa sürede dağılıp Hisar'a çekildiler. Kısa bir muhasaradan sonra şehir fethedildi. Ardından Geyve'ye gelindi. Burası da teslim olmayı reddedince şehir kuşatılarak ele geçirildi. Buradan Tekfur Pınarı'na gelerek orayı da ülkesine kattı. Böylece sefer sonucunda fethedilen şehirlerin halkına iyiliklerle hak ve adalet dolu eman ve güven yüzünü göstermiş, bu toprakların gelirlerini de tımar sahibi sipahilere dağıtarak Karacahisar'a dönmek üzere yola koyuldu.
O sırada Çavdarlu adıyla bilinen ve kötü işlerle uğraşan Çavdar Tatarları Germiyan ilinden hareketle Osmanlı topraklarına girip pazarları yağmaladı. Bunu haber alan Orhan yanına aldığı birkaç yüz kişilik askeriyle şimşek gibi oraya koştu. Çapulcuları Oynaş Hisar önünde yakaladı ve su verilmiş kılıçlarla susamışlara dolular sunarak eşkıya başını esir aldı. Kılıçtan kurtulanlar yağmaladıkları eşyaları bırakıp çil yavrusu gibi dağılmışlardı. Eşkıyayı böylece tepeleyen Orhan tutsakları önüne katıp Karacahisar şehrine getirdi. Hisar halkı Orhan'ı alkışlarla överek karşılamış ve dualar etmişlerdi. Osman Gazi ise şan ve şerefle Karacahisar'a döndüğü vakit yiğit oğlunun başarısını, düşmanı tutsak ettiğini haber alınca hayran kaldı. Oğlu Orhan'ın düşündüğünden de fazla olgunlaşmış olduğunu, cenk meydanlarında olağanüstü bir varlık gösterdiğini görünce onu fetihler ile iyice tanınması için askerlerinin başına başbuğ tayin etti. Yanına Abdurrahman Gazi, Akçakoca, Konur Alp ve Mihal gibi komutanları vererek harp idare etme becerisini sınamak ve geliştirmek için Sakarya suyu kıyısındaki surları güçlü ve ele geçirilmesi zahmetli olan Karaçiş'i fethetmesini istedi. Çevresine korku saçan Orhan, Karaçiş'e yaklaştığı zaman emrindeki birlikleri üçe ayırdı. Birinci bölük Hisar'ın ardına geçip gizlendi. Öteki bölük de o yere de uygun bir zeminde pusuya yattı. Orhan ise yanında kalan kuvvetle kale karşısına geçip konakladı. Birkaç günlük bekleyişin ardından Hisar Tekfuru askerlerini toplayarak saldırıya geçti. Kısa süren bir çarpışmanın ardından Orhan geri çekilme emri verdi. Bunun üzerine küffar zafer kazandığını zannederek kovalamaya başladı. Şehirdeki bütün askerler ganimetten pay alabilmek umuduyla dışarı çıkıp kovalamaya koyuldular.
Şehrin boşaldığını gören hisar arkasındaki birlik hızlıca surlara yanaşıp merdiven dayayarak savunmasız kalan surlara tırmanıp kolayca şehre girdiler. Kaçmakta olan Orhan pusuda bekleyen ordunun yanına kadar yaklaşınca işaret verdi. Pusudan çıkan Osmanlı neferleri hızla kovalamakta olan Rumlar üzerine saldırıya geçtiler. Orhan da askerleriyle dönüp üzerlerine atıldı. Korkuya kapılan Rum askerleri hızlı atlarıyla şehre geri çekilmeye başladılar. Ancak geri döndüklerinde büyük bir şaşkınlıkla karşılaştılar. Kapılar açılmıyor, açılmadığı gibi kaleden üzerlerine oklar yağıyordu. Zira Osmanlı askerleri kaleyi çoktan ele geçirmişti. Hızla yetişen Orhan Rumları surlara sıkıştırdı. Böylece Orhan dahiyane bir şekilde Karaçiş Kalesi'ni fethetmiş ve rüştünü cümle aleme ispat etmişti. Karaçiş Kalesi Konuralp'e verildi. Ardından Orhan Akyazı'ya ilerlerken Akçakoca da emrindeki askerleriyle kuzeye ilerlemişti. Akyazı kuşatması uzun sürmüş ve nihayetinde Orhan buranın fethini Konur Alp'e bırakarak Karatekin Hisarı'na ilerlemişti. Karatekin Tekfur'una da barış teklifi sunulmuş ancak kendine güvenen Tekfur savaşmayı seçmişti. Bunun üzerine harekete geçen Orhan daha ilk saldırıda Hisar'ı din yolunda savaşanlara konak, dinin yardımcılarına durak haline getirmişti. Osman Gazi'nin güçlü mizacı ve sağlam yapısı zamanla bir takım ağrılar ve tökezlemeler sebebiyle bozulmuş, devası güç bulunur bir hastalık baş göstermişti. Artık bu şanlı serdarın seferlere tahammülü kalmayınca kudretli Orhan düşmanın gözünde daha da korkunç gözükmeye başlamış, kale ve hisarların ard arda fethiyle şöhret kazanması da babasının başlıca isteği olmuştu. Bu maksatla ol bahtı güzeli zaferleri amaç edinen askere baş ve bu edip devlet ve ikballe Bursa'yı fethetmek üzere göndermişti.
Nihayet altı Nisan bin üç yüz yirmi altı yılında Mihal'in de desteğiyle Bursa şehri kan dökülmeden fethedilmişti. Devrin hakimi olan Orhan, gönüller alan bu fetihle sevinçlere boğulmuşsa da keremli atasının rahatsızlığının gittikçe artmış olması kederlerin üzerine saldırmasına sebep olmuştu. Din uğruna dövüşenlerin sultanını ziyaret etmek için babasının yanına geldiğinde gün görmüş, umur sürmüş babasının tatlı gülüşlerle parıldayan güzel yüzünü görüp sevinçler duyduğu zaman hastalığına artık hiçbir ilacın kâr etmeyeceğini de anlamıştı. Osman Gazi vefatından önce oğlu Orhan'a şu nasihatlerde bulundu. Ey oğul! Her işten önce din işlerine dikkat et. Zira farzlara dikkat din ve devletin güçlenmesine sebeptir. Devlet hazinesini koru, devletin servetini artırmaya çalış. Sadakatle Allah rızası için çalışan devlet erkanını gözet. Vefatlarından sonra böylelerinin çoluk çocuğuna bak, ihtiyaçlarını karşıla. Halkından hiç kimsenin malına tecavüz etme. Hak edenlere yardım ile iltifat elini uzat. Böylelerinin yakınlarını sıkıntıdan kurtar. Askeri erkanı iyi koru. Alimler, fazıllar, edipler devlet bedeninin gücüdür. Bunlara iltifat ve ikramda bulun. Hükümetinde ulema, fazıl kimseler, erbab-ı marif çoğalsın. Siyaset ve din işleri nizam bulsun. Benden ibret al ki bu diyarlara zayıf bir bey olarak gelip hak etmediğim halde bunca Cenab-ı Hakk'ın yardımına eriştim. Sen de benim yolumdan git ve bu dini Muhammediye'yi ve ashabını ve başka sana tabi olanları koru. Allah'ın hakkını ve kulların hukukunu gözet ve senden sonrakilere de böyle nasihat etmekten geri durma. Adaletli ve insaflı ol. Zulmü kaldırmaya devam et. Her bir işe teşebbüste Allah'ın yardımına güven. Halkını düşman istilasından ve zulme uğratılmaktan koru. Halkı taltif et. Hepsinin rızasını kazan.